Tarımda kullandığımız tüm girdiler ithal mal. Hepsi dışarıdan. Dövizle alındığı için de tarım şu anda zor günler yaşamakta.
Döviz kurundaki hareketlilik tarımı olumsuz etkiledi. %100 artan girdi maliyeti sebebiyle tarımsal üretim zor durumda.
35 lira olan gübrenin çuvalı 70 lira, 70 lira olan gübrenin çuvalı da 130-140 lira olmuş. %100 artarak domates fidenin tanesi 1 lira, düz dediğimiz fide, aşılı dediğimiz fide 3 lira 50 kuruş. Nasıl yürür bu iş? İlaç fiyatları dövizden tabii ithal edildiğinden dolayı fiyatlar ne oldu? Aldı başını gitti.
Örtü altı üretimin başkenti Antalya'da yeni sezona işte bu koşullarda giriliyor. Üreticiler başta olmak üzere sektör ayakta kalma mücadelesi veriyor.
Ayakta kalalım. Aile ekonomimize, ülke ekonomimize katkı yapalım. Tarımı yürütelim. Tarım bizim işimiz. Tarımı biz yapalım ama biz yaparken de biz de yalnız kalmayalım. Eğer devlet, büyüklerimiz bize tam destek çıksın, size iddia ediyorum bak. İki yılda biz zirve yaparız.
Antalya Ziraat Odası Başkanı Nazif Alp, yalnızca örtü altı üretimin değil, tarımın içinde bulunduğu duruma dikkat çekti. Desteklenmesi gerektiğini belirtti.
Kuru bakliyatından tut da hayvancılığına kadar, denizde balıkçılığına kadar bizden geçer. İşte Amerika'sına da, işte Avrupa'sına da biz gereğini yaparız, dersi veririz. Onun için de dövizmiş, şeymiş. Bize yeter ki pazar, yeter ki bize desteklesinler. Biz gereğini yaparız. Devletimizden biz bunu istiyoruz.
Alp, hububattan bakliyata, sebze meyveden tohuma kadar tarım için kalıcı çözümü açıkladı.
Kaç gün biz dışarıdan mal getirebiliriz? Üretmediğimiz sürece. Üretmemiz lazım. Üretmemiz, üretmemiz, üretmemiz lazım.